Evet arkadaşlar, bugün böyle bir ot toplamaya gittim. Öyle çayırda, çimende böyle çıkıyor bunlar. Bunlara biz labada diyoruz. Çok çamur var. Bunları bu şekil uçlarından temizliyorum. Fazla bulamadım açıkçası. Bu labada, şu ota da karaburun diyorlar ama bunu ben bilmiyordum. Başkası göstermişti bana. Bir tane de şunu aldım. İki tane aldım pardon. Böyle bir değişik bir ot. Buna da sütlüce diyorlar. Uçları daha bir değişik bir ot. Bunları güzelce böyle kavurup ister otun içine mesela pirinç koyabilirsin ama ben içine bunu tarhana salacağım. Tarhana şöyle bir kaşık kadar tarhana koyacağım. Bir de içine acı biber koyacağım. Kuru acı biber. Ve bunun tadı gerçekten harika oluyor. Dün önüme bir geldi, bir reklam amaçlı biri gelmiş. Böyle gördüm, okudum. Bende de kas erimesi var. Doğadan yeşillik toplarsan kas erimesi, astım var, astıma iyi gelir. Yani kanı tazeler. Ben de bugün aklıma esti, gittim çayıra çimene toplamaya. O yüzden bu otları biraz topladım yani. Az topladım zaten öyle yani bir tabaklık falan. Bir kan tazeleme, kanı yenileme. Vallahi bu sıralar hastanelerde çok kan verdim <laughs> çünkü kana da ihtiyaç var yani. Kanımı toparlamam lazım. Çünkü bir de bende şimdi taş çıktı. Ameliyat diyor doktor, bilmiyorum artık nasıl yapacağım, nasıl edeceğim bilmiyorum. Ameliyatları da istemiyorum. İki kere bel fıtığından ameliyat oldum çünkü. Tekrar gene bu taş ameliyatı da biraz internette dolaşıp baktım. Problemli bana öyle geldi, bilmiyorum. Korkuyorum açıkçası. Neyse onları ben yaparken, tarhana yaparken içine koyarken onları size de göstereceğim. Dediğim gibi bunlar labada otu. Zaten uçları ıspanağa benziyor. Kırmızı kırmızı böyle. Bunları şimdi çok yıkayacağım. Çamurlu çünkü. Çok çamurlu. Çok bol yıkamam lazım. Neyse, takipte kalın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.